Bir yaş daha büyüdüm partisi yapacağız birazdan, değil mi?
Evet.
Ama pastamız yok.
Evet. Pasta yapabileceğiz.
Pasta yapın.
Pasta yapabileceğiz.
Evet.
Pasta yapmadan önce ellerimizi yıkamamız lazım.
Oh. Evet, bu, bu çocuklar bu e, senenin çocukları lep demeden leblebi yaptılar.
Ama
Tamam, pasta yapacağız. Ee, evden bisküviler getirdik, değil mi? Süsler getirdik.
Evet.
Şimdi
Ama ben getirdim öğretmenim.
evet, evet.
Ben de. Ben de iki tane tekerleme getirdim. Birisi yok tutar, birisi de kahverengi.
Sen hep anlat, ben de seni hep dinleyeyim, olur mu Maya?
Oh.
Sen hep anlat bana. Çok tatlı anlatıyorsun çünkü. Evet, biz malzemelerimizi evimizden getirdik. Şimdi pasta yapacağız ama senin de söylediğin gibi Asya'cığım, yiyecek hazırlamadan önce ne yapılır?
Evet.
Eller yıkanır. Hışır, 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 hışır. Yap bakalım bir torbayı. Bisküviler hazır. Poşetler hazır. Şimdi sizce poşet ve bisküvilerle ne yapacağız?
Bisküvi katmak.
Bravo. Paketleri açıyoruz. Bisküvileri poşetlere dolduruyoruz. Sonra ben onların ağzına e, düğüm atacağım. Siz biz dinle anlatıyorum.
Öğretmenim ben açamıyorum.
Sonra bisküvileri poşetin içinde minik parçalara bölüyoruz.
Açtım bile açamıyorum. Ama nasıl açayım? Ben onu
Hepiniz doldurdunuz. Sonra biz onları düğüm attık. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bana. Bakın lütfen. Şöyle küçük torbanın içindeyken küçük parçalara ayırıyoruz. Tamam mı? O parmakçıklarınız, o minnoş parmaklarınız başlasın bakalım kırpmaya.
Böyle ayırıyoruz mu?
Ee, mini parçalara bölüyoruz böyle içinde parçalıyoruz. Torbanın içindeyken, tamam mı?
Niye bakmıyoruz?
Hadi başla bakalım. Hadi. Aferin size.
Öğretmenim yapabiliyor.
Yani e, hamur oynuyorsunuz ya, mesela parmaklarınız o e, hamur oyunlarıyla gelişiyor ya.
Ay yapamıyorum.
Bu etkinlik de o işe yarıyor aslında. Torbayı e, yırtmamaya gayret edin. Olur mu?
Aa yapam.
Vera, şöyle tatlım.
Evet.
Minik parçalara böleceksin. Tamam canım.
Öğretmenim bak.
Şöyle kırabilirsin içinde. Ha işte böyle. Aferin.
Öğretmenim yapamıyor ama çok yapamıyorum.
Aferin size minik parmaklar. Çalışsın minik parmaklar.
Çok uyudum.
Çok, çok mu yoruldun?
Evet.
Ben şimdi o parmağına minicik bir öpücük kondururum. Bakayım bir, gel bir öpücük. Ö- e, öğretmen öpücüğü e, antibiyotiklidir. Öğretmen öpücüğü e, ateş düşürür. Öğretmen öpücüğü yorulan parmakları iyileştirir.
Öğretmenim.
Bak böyle yapacaksın. Bunu tutacağım böyle bak. Maya bak.
Öğretmenim.
Böyle.
Bunu al Emir. Al. Kır kızım. Kır. Kır işte bu kadar. Aferin.
Ben sana baksana.
Tamam.
Öğretmenim bana.
Evet, şimdi e, bisküvilerimizi minik minik parçalara böldüğümüze göre şu şekilde torbamızı kesiyoruz. Veracım içine döker misin bebeğim? İşte bu, sallama fazla etrafa gelmesin. Bu şekilde bisküvilerimizi dök.
Öğretmenim ben yiyeceğim mi?
Pudingimiz soğurken biz de başka bir etkinlik yapalım. Ne diyor? Ne diyor? Diyor ki evet, iki bin yirmi üç rakamları arasındaki üçleri bulalım, işaretleyelim. Göster onu. Pudingimiz hazır. Bisküviler hazır. Şimdi ne yapacağız?
Katacağım.
Evet, içine koyup karıştıracağız ama önce bir saçımızı toplayalım, değil mi?
Evet, çünkü, çünkü emeğe kayar. O zaman ağzımız tadar kayar. Evet.
Sonra
Yoksa tatlı yeriz. O zaman o zaman bir tabii tam katamayız.
çok fena olur. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Dökeyim mi?
Evet.
Dökeyim mi? Ha?
Evet.
Allah! Ve yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tencerenin dibi yanmış. Bak, bayağı bildiğin kapkara olmuş.
Çok güzel.
Ama koktu deme mis gibi.
Bunun birisinin yüzüne gelsin puding kara çocuk oluyor.
Tencere dibim kara, seninki benden kara. Şimdi ne yapıyoruz? Bana bir şöyle karşıdan.
Ben istiyorum.
Karşıdan masaya çıkmadan otur yerine, otur. Sakin ol ya, sakin ol. Vallahi yiyeceğiz.
Ben puding yemek istiyorum.
Biliyorum, ben de istiyorum ama kendimi tutuyorum. Şimdi bana karşıdan öğretmeninize şöyle bir güç verin. Şöyle de ben şunu güzelce bir karıştırayım. Bana bir güç verin bakayım. Hmm. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi siz görmediniz o sırada şey etkinlikle uğraşıyordunuz da ben bunun içine bir de sağ olun aldım enerjinizi. Ben bunun içine bir de birazcık tereyağı koydum, haberiniz olsun. Hani tarifi eksik vermişsin Bilge öğretmenim demeyin ha.
Aa, bana çikolata kokusu geliyor. Bana bana da. Bana da çok güzel.
Ben burada bayılacağım zaten o kokudan.
Çok güzel. Ben de.
Siz uzaktasınız ama ben tam da burnumun dibinde şu anda bu kokuyla bayılabilirim. Hmm. Sabırsızlanmak derseniz ben de aynı şeyi hissediyorum. Ben de sabırsızlanıyorum. Bir de bir şey diyeyim mi? Bir şey, Bir şey, bir şey diyeceğim size, bir şey diyeyim mi size? Bir de sizin elleriniz buna değdi ya. Her birinizin emeği var ya, bu tatlı var ya, bu pasta dünyanın en tatlı pastası olabilir bence.
Öğretmenim kutu ekmeğe benzemiyor bu.
Evet, benziyor. Neyse durdur şimdi. Şimdi tepsimiz, tepsimizin içini streç filmledik.
Babam ya.
Şimdi bunları alacağız. Bakın bunları size ayrıntılı anlatıyorum. Evde de uygularsınız belki de. Sonra pastamızın harcından içine koyuyoruz. Hmm, istersek biz bunun içine hmm, şey de yapabilirdik. Fındık, üzüm, işte ne bileyim.
Hayır, herhalde paylaşmışlar böyle çok güzel oluyordu.
Damla çikolata. Çok güzel olurdu değil mi?
Annem bize paylaştı kek yapmış.
Oh, çat etti. Evet, bu arada e, bu etkinliğimize sponsor olan sevgili e, annelerimize, babalarımıza, sizlerin anne babalarına çok teşekkür ederiz.
Hayır. Abilerimize.
Çünkü sadece bu malzemeler değil, bir de şu malzemeleri de sevgili anne babalarımız yolladılar. Etkinliğimize sponsor oldular. Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Çok güzel oldu.
Buyurun lütfen. <laughs> Heyecanlı yerinde duramıyor.
Çok beğendim. Çok beğendim.
Evet. Oğluşum. Oğluşum sakin. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Doldurduk ama bunu streçle sardığımız için bakın şimdi ne olacak.
Ama eskiden ben bu okulda değildim.
Bu değildin ama artık varsın. Yani iyi ki de varsın Gülce. Hop böyle döndürdük. Tamam mı? Hmm.
Dur, kıyayım tamam. Dur, kıyayım tabak ama.
Ve wow, çok güzel görünüyor. Şimdi ne yapacağız?
Kıyayım tabak ama.
Şimdi işte pastaya benzedi değil mi biraz? Şimdi sevgili anne babalarımızın sponsorlu çok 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 sponsorluğuyla gelen pasta süslerimizle pastamızı çok güzel bir şekilde süsleyeceğiz.
Benim de var bunda. Benim de var onda.
Sonra da biz var ya ne yapacağız? Biz var ya e, birazdan ne yapacağız? E, diğer öğretmen arkadaşlar da öğrencileri de hazırlıyorlar. Değişik değişik pastalar. Biz birazdan bir yaş büyüdüm partisinde pasta defilesi yapacağız. Üç yaş pastası deyip pastamızı gezdireceğiz. Onlar da dört yaş pastası, beş yaş pastası diye öyle eğlenceli bir şeyler bekliyor bizi, tamam mı?
Ay, o zaman de yapacaksınız.
Aferin size, hadi bakalım.
Peki. Bakın sizi biz getirdik. Ay, ay. Aşağıda ne yapacağız?
Şimdi de son dokunuşlar. Gördüğünüz gibi. Aa! İşte şimdi pastaya Değil mi?
Evet. Şimdi pastaya başladı öğretmenim.
Ay! Allah'ım. Şeyi eksikmiş. Ne yapalım buraya? Buraya da bir üç yazayım mı? Hani biz üç yaşız ya. Üç yazayım.
Evet.
Şöyle.
Üç yaş ya.
Evet. Pastamız hazır. Beğendiniz mi? Şimdi bir yaş büyüdük partisine. Hadi.